Arkadaşlar merhaba, yirmi dört Mayıs Çarşamba gece programında e, Amerika Indianapolis e, var. dokuz koşu koşulacak Indianapolis'te. Keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Şu anda da e, Happy Valley yarışları devam ediyor. E, rekor kıracağım herhalde bugün. Şu ana kadar beşte sıfır yaptım. E, kusura bakmayın arkadaşlar. Sizleri de kötü yönlendirmiş oldum. Umarım bugün için Indianapolis'te iyi bir tahminde bulunurum. Birinci koşu bin altı yüz metre mesafeli şartlı koşu. E, hepsi birer kez yarış kazanmış atların yarışı. <clears throat> yedi safkan yarışa kayıtlı. Burada önceliğim iki numaralı Liam the Brave. Benim de favorim. A G F tablosunun favorisi. Ama çok da kolay olmayacak işi yani yüzdeye baktığımda yaklaşık yüzde elliye yakın. Bilmiyorum, benim için biraz daha düşük kazanma oranı. Rakipleri yedi numaralı Admiral Returns, sonra beş numaralı Saturn Born ve üç numaralı Plane of Peanut ikinin kötü koşması halinde devreye girebilecek safkanlar. Birinci koşudaki sıralamam iki yedi beş üç. İkinci koşu dişilere ait satış koşusu bin yüz metre kum pistte, safkanların satış fiyatı da beş bin dolar. Burada iki kısrak arasında geçmesini bekliyorum yarışın. İkisi de Garcia antrenörlüğündeki iki numaralı Blow Some Smoke ve dört numaralı Missus Nashi olacak. iki dört dört iki benim burada eşit şanslı olarak gördüğüm kısraklar. Üçüncü koşuyla da yedili plase başlamış olacak Indianapolis'te. bin altı yüz yetmiş metrede şartlı koşu. yedi safkan yarışa kayıtlı. Birbirine yakın ben gördüm performanslarını. beşini değerlendirmem aldım. İlk olarak altı numaralı Mulberry Street önceliğim. Sonra iki numaralı Blanket of Rose, üç numaralı Clearing Weaves, dört numaralı Dropped Anchor ve yedi numaralı Umbrella Beast e, sırasıyla şans vereceğim safkanlar üçüncü koşuda altı iki üç dört yedi. Dördüncü koşu ile de ikinci altılı ganyan başlayacak. yirmi üç sıfır üçte bin iki yüz metre kum pistte e, maiden koşuda dokuz safkan birincilik mücadelesi verecek. E, tek olarak önereceğim safkanda A G F tablosunda favorisi e, beş numaralı Secret Rendezvous olacak. Gio Ponti'nin e, temsilcisi bir kez koştu, ikincilikte kaldı. Oldukça da tatminkar bir performans sergiledi. Bu pistte bin yüz metreyi bir sıfır beş kırk beş yaparak e, burunla kaybetti.
E, çok da gerilerde takip etti. Son yüz iki yüz metrede e, kuvvetli ataklarla geldi ama kazanamadı. Bugün için biraz daha önlerde takip ederse yarışı kazanacağını düşünüyorum. beş numara için tek diyorum. Burada sıralı ikili bahis var. Ee, yani sürpriz çıkarsa özellikle altı numara ilk kez koşacak, hazırlıklarını çok beğendim. dokuz numaranın üçüncülüğü de oldukça iyi, derecesi de çok iyi. Ee, sonra iki numara zaten plase at. Ee, onunla pek fazla bir şey vermez. Ama beş altı beş dokuz sıralı ikili verirse öneriyorum. E, altılı şablonumda beş numara tek. Beşinci koşuya geldiğimizde bin yedi yüz metre çim pistte dişilere ait maiden koşu, üç yaşlı İngiliz taylarının. Toplam burada on üç safkan yarışa kayıtlı olsa da burada e, on tay koşabilecek. Dolayısıyla on bir, on iki ve on üç e, yukarıdan at çıkmaz ise koşamayacaklar. Burada da yine favori bir safkan var. beş numaralı Lil Miss Moonlight. dört kez koşup dördünü de ikincilikle tamamladı. Üstünde de Gerardo Corrales var. Çok başarılı bir jokey. Ee, özellikle son ikinciliği, beş numaranın son ikinciliği çok tatminkar, çok yüksek hızlara ulaştı. Yani aynı şekilde koşması lazım ki kazansın. Çünkü zorlu rakipleri var. Ben tek bırakmayacağım ama bırakanlara da hayır demem. Ee, dediğim gibi üstündeki jokey koşuları gayet olumlu. yedi numaralı Timeless Elegance, Woodbine'daki dördüncülüğü çok hoşuma gitti, çok beğendim. Bugün için biraz üstüne katarsa beş numarayı geçebilir. Jonathan Thomas'ın antrenöründeki yedi numaralı Timeless Elegance beşin ilk rakibi bana göre. Sonra on numaralı Delphin ilk kez koşacak. İyi bir ekürünün safkanı ve bedel olarak baktığımızda da üç yüz yetmiş beş bin dolarlık bir tay, on numara, hazırlıklarını da beğendim. Ee, onu da değerlendirmemi aldım. dört numaralı Back and Call ee, uzun zamandır koşmuyor olsa da hem üstünde Alex Chart var. E, antrenörü de iyi. İyi de orijini var. dört numara. Son olarak da bir numaralı e, Take It South. E, yine beşin kötü koşması halinde devreye girebilecek safkanlar. Nitekim ben şablonumu o şekilde oluşturdum. beş, yedi, on, dört ve bir e, şablonuma yazdığım taylar oldu beşinci koşuda. Tabii ki beş numara bir adım önde. altıncı koşu ile birinci altılı ganyan e, bitecek. bin iki yüz metre kum pistte şartlı koşuda on safkan mücadele veriyor. Ben burada üçünü değerlendirmemi aldım. iki numaralı Pickle Fit, e, evet A G F tablosunda da e, oldukça e, favori. Benim de favorim, rakiplerinden yarım boy önde tutsam da her an e, yani En ufak bir hatasını affetmeyecek rakipleri. yedi numaralı Bonne Chair e, ikinciliği derece olarak çok yakın ikiye ve iki yüz sekiz yüz gün arası olan sekiz numaralı Daddy's Dream yine ikinin kötü koşması halinde devreye girebilecek rakipleri. Dolayısıyla altıncı koşudaki şans verdiğim safkanlar iki, yedi ve sekiz oldu. yedinci koşu bin yedi yüz metre çim pistte koşulacak on atı izleyeceğiz. Burada e, sürpriz bir sonuç çıkabilir. E, altı yedi at değerlendirmemi aldım. Sıra numarasına göre e, iki numaralı Suerte, e, Godolphin ekürüsünün safkanı, e, Frostwood'un kır temsilcisi. e, iki numara önceliğim. Sonra üç numaralı e, Harry Right Guy, dört numaralı e, Mako Mojo, altı numaralı Rockin' Justin, Justic, yedi numaralı e, hayır yedi numara yok. altıdan sonra sekiz numaralı Jack Song e, Gold, dokuz numaralı Cyclone Ranger ve on numaralı Rally e, Square e, eşit şanslı olarak gördüğüm e, safkanlar yedinci koşuda iki, üç, dört, altı, sekiz, dokuz, on. sekizinci koşu üç yaşlı İngiliz taylarının maiden koşusu dişi e, taylara ait e, bin yedi yüz metre çim pistte. Burada da on üç tay yarışa kayıtlı e, olsa da onu koşabilecek. Dolayısıyla on bir, on iki, on üç yedekte muhtemelen de çıkacaklardır. Eğer çıkmazsa zaten on bir numaralı Bopi ilk koştuğu koşu şahane, ikinciliği ve doksan iki handikap aldı. Koşarsa zaten e, tek yazılabilir arkadaşlar. E, üstündeki e, jokey'e baktığımızda, antrenöre baktığımızda kazanması normal sonuç olacaktır. Ama dediğim gibi muhtemelen yarıştan çıkacaktır. on iki numara keza e, Agent yine e, yedinciliği oldukça tatminkar. Koşarsa yine şanslı olacaktır. Ben koşmayacaklarını düşünüyorum. Hani dediğim gibi on bir on iki e, burada e, ikisinden biri kazanır koşarsa ki on bir numara biraz daha da önceliğim. E, dediğim gibi koşmayacağını düşünüyorum. Ben burada e, yine Godolphin ekürüsünün e, safkanı bir numaralı e, Accidental Icon e, önceliğim. Sonra iki numaralı e, Didi B, dört numaralı Three Best, altı numaralı Mişref Lili ve yedi numaralı e, Million Dollar Cat ilk kez koşacak olsa da muhakkak yazın diyeceğim bir e, tay. Dolayısıyla bir, iki, dört, altı, yedi burada eşit şanslı olarak gördüğüm taylar. Dediğim gibi on bir, on iki e, özellikle çıkacağını düşünerekten bunları söylüyorum.
Son koşu gece sıfır bir otuz sekizde başlıyor Indianapolis'te. bin altı yüz metre kum pistteki koşuda sekiz safkanı izleyeceğiz. Üçünün arasında geçmesini bekliyorum. İlki zaten ilk ikisi de favori. bir numaralı Sudden Shift, iki numaralı Ward Cash ve yedi numaralı Bruce Justic benim eşit şanslı olarak gördüğüm safkanlar son koşuda. Sıralamam bir iki yedi deyip bitirmiş oluyorum Indianapolis'le ilgili tahminlerimi. Şansınız açık olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.